Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte The Baby Yellow oynuyoruz. Arkadaşlar başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olup ve serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayalım. Hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kış geldi arkadaşlar ve Noel bölümü de eklendi oyuna. Hemen başlayalım bir tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi görevleri yapacağız. Bebeği besle. Buzdolabında biberini al diyor. Tamam, hallederiz. Bir dakika, bebek de burada. Tipe baksanız ya. Al bunu at. <laughs> Hiç sevmem bunu. Neyse bir dolabı açalım. Biberim burada olacak diyor. Ya dolabı kapattı ya. Biberon nerede acaba? Bir dakika. Biberonu nereye koydunuz? Heh, tamam, biberonu buraya koymuş. Al biberonu hemen. Kapıyı da kapatmışlar ya. Bu oyun insana biraz çıldırtıyor. Altını değiştir. Ya aga ya, bu göze baksana ya. Hiç çekilmiyorsun bebek. Al at buraya hemen. Tamam, al bunu hemen. Heh, şimdi başka şeyler oluyor. Bez yakala. Arkadaş biz kovalamaca mı oynuyoruz? Ne yapıyoruz? Peki buraya girdi. Her yeri dağıttı. Ses geldi. Heh, tam burada. Şimdi nereye gitti? Üste doğru çıkıyor. Tamam, üste doğru gidelim hemen. Kaç kaç, ben seni yakalayacağım. Tamam, girdi içeri. Tam dursana ya. Şimdi dört göz oldu ya. Peki. Sol tarafa geçti. Al hemen. Ya atsana bir ya. Tamam, okey. Kendisini sersemleştirdi. Al bunu. Bu kapı açılıyor mu? Hayır, açılmıyor kapı. Neyse al bir bezi, gidelim aşağı doğru. Hemen o bebeğin altını bir değiştirelim. Şu tipe baksana bir ya. Yatağa götür diyor. Tamam, yatağa hemen götürelim. Ya aga ya. Garip garip şeyler yapıyor yine. Gel adam ol, uslu ol. Tamam. Yukarı doğru götürelim seni. Arkadaşlar var ya, ama güzel, baya bir güzel grafikleri var oyunun cidden. At içeri. Bebeği yatağa götür. Masal kitabını bul ve oku diyor. Tamam, okey. Peki şimdi biz bunu nasıl okuyacağız? Masal kitabı budur. Başka masal kitabımız var mı? Hayır. Peki nasıl okuyacağız şimdi biz bunu? Bu alınabiliyor mu? Hayır, bu alınmıyor. Bir dakika. At bunu bir hemen. Ya bu da değil. At bunu da. Başka kitap yok ki burada. Bizden de kitap okumamızı istiyor. Peki bu kitaptan başka bir kitap zaten yok. Oturarak mı okuyacağız acaba? Hadi aç kitabı. Kitabı da açmıyor.
Al kitap sende kalsın, ben bir etrafı gezeyim. Belki başka şeyler olabilir arkadaşlar. Al ördeği de al sen. Peki ne yapacağız şimdi biz? Bir diğer odaları gezelim. At bunu buraya. Çünkü kitap yok. Aç kapıyı. Burada da bir şey var. Al bunu da al hemen. Aga bir de ses efektleri de var oyunun. <laughs> Güzelmiş ama ses efektleri. Kitap bu mu? Kitabı da vermiyor. İkiz, güneşler ve garip aylar. Aga oyunun ismine bir baksana. Acil durum burada yazıyor. Burada ne var? Ya çizime bakın. Bunu da al hemen. Oyuncak kutusu kilidi açıldı diyor. Oyuncak kutusu nerede? Bir dakika, bu odaların içindeki değil mi? Evet budur. Köpekler tabancası. Bir dakika, şimdi biz bunları ne yapacağız? Ortaya çıkma yerleri performansı etkileyebilir. Balon, basketbol, kesin, tren, yakınlaştırmalı araba, tren, balon, Lego, basketbol, doktor, uçak. Soru işaretine bir tıklayalım. Bir dakika, balon yapalım. Peki bu ne arkadaşlar şimdi? Geri yapalım. Bir sürü oyuncak verdi. Güzelmiş ya. Peki bu oyuncaklar ne işe yarıyor? Hiçbir şey. Ya kitabı okumuyor ki. Kitabı okusa okuyacağım da okumuyor kitabı. Peki nasıl yapacağız şimdi biz? Arkadaşlar gözü değişti bir an. Fark ettiniz galiba. Hadi oku kitabı şimdi. Pardon arkadaşlar, galiba biz şeye oturacakmışız koltuğa, sonra kitap okuyormuş. Aynen ya. 2 saattir boşuna uğraşıyoruz. Ya aga ya, birden ödümüzü kopardı bu. Derdin ne şimdi senin? Beşiğe doğru peluşu koy. Okey, bunu bir deneyelim. Kabul etmiyor. Bunu deneyelim hemen. Tamam, okey. Okumaya devam et. Ya sen 2 saattir bizi hem şey yapıyorsun, çıldırtıyorsun, hem de bize tekrardan okumak istiyorsun. Bir de vuruyor. Neyse değiştir hemen. Okey, değiştir. Hızlı hızlı değiştirelim. Bitti, tamam. Çık ve kapıyı kapa. Okey. Çıkalım hemen. Kapıyı kapa. Umarım kapı tekrardan açılmaz. Bazen kapı buradan tekrardan açılabiliyor. Kanepeye hemen bir oturalım arkadaşlar. Bir televizyona baksanıza. <laughs> Pardon bir dakika. Kapımı çaldı.
Ya dışarıya bakabilir miyiz? Hayır. Bu kapıyı açmamamız lazım ya. Gece vakti kapıyı açmak biraz sakıncalı olabilir. Bismillah. Bu ne? Kutu topla. Bir dakika ya. Başka yerler açıldı. Kutuyu salonun masasına koy. Okey, kapıyı kapa. Korkunç burası biraz. Salon masasına burası mı? Evet. Tamam. Huzur diyor ama huzurumuzu 15 saniye sonra tekrar bozacak bu oyun. Arkadaşlar bu kitabın üzerindeki oyuncak da biraz garip gözüktü gözüme. Üçüncü gece. Bakalım bu bölümde ne oluyor? Evet. Kanepede televizyon izle. Okey. Ya bu oyuncak nereye gitti? Oyuncak yok oldu arkadaşlar. Oyuncak geçen oyunumuzda buradaydı. Ya yeni dedik kanepe izle, şimdi diyor bebeği sakinleştir. Bebek biz senden ne çekiyoruz biz? Gir içeri, tamam mı? Ne istiyorsun? Çık ve kapıyı kapa. Tamam, hemen kapatalım. Yiyecek bir şeyler bul. Tamam, hemen mutfağa gidelim. Acıktı bir de. Peynirli tost. Oh ya, yapalım hemen. Ekmek nerede ya? Al bunu. Koy içine. Yine üstüne bir dilim. Bu ne? Koy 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 hemen. Kapa. Aga üstünde durmuyor ki. Üstünde durmuyor, durmuyor. Al bundan. Ya üstünde durmuyor. Peki tost nerede ya? İçine mi koyacağız acaba? Evet, tamam. Bunu da koy hemen. Kapat. Klasik tost. Hiç içine sucuk salam koymamıza gerek yok. Ya aga ya. Bebeği besle seni canavar. Ya dostum bu ne ya? Oyun birden değişti. Aga bu ne? Ya bu odaya girmememiz lazım. Ya girsek mi acaba? Ama korkunç gözüküyor. Üstte bir bebeği kontrol edelim, sonra hemen onun içine girebiliriz. Ama grafikler bayağı iyi cidden. Kilitli. Aga ya ne yapıyorsunuz siz? Ben o odaya giremem. Girelim arkadaşlar. Nefesimizi tutalım hemen. Kesin kapıyı kapatacaklar. Fobimiz arkadaşlar, nefes alamayacağız. Ya aga işte korktuğum şey gerçekleşti. Çıkabiliyor muyuz? Hayır. İçerisi de bumbuz zaten. Normal. Kış ayları zaten. Arkadaşlar labirent mi bu şimdi?
Burada da garip şeyler var. Dolaba tekrar geldik. Alttaki şey ne? Kutuymuş. Burada ne var? Peki eski yerimize sanki geldik ya. Arkadaşlar resmen bize oyun oynuyorlar. Tamam, kapıdan geldik. Peki şimdi biz nereye gideceğiz? Kapı kapalı diyor. Arkadaşlar odamıza tekrardan geldik. Şükür. Şükür. Al hemen. Şu tipe baksanıza, ben bunu besleyemem. Hemen biberonu bir verelim. Altın değiştir. Ya bakalım <laughs> şimdi altın değiştirsek de başka şeyler yaşayacağız kesin. At buraya hemen. Tipe bak, tipe tipe. Yumurta var mı? Yumurtayı bir getir. Buna kafasına iki yumurta kırmamız lazım. Yerinde durmuyor çünkü. Arkadaşlar atmosfer çok iyi. Bir dolabı tekrardan açalım. Yine bizi oraya mı götürecek acaba? Hayır. Güzel. Tekrar götürmüyor bizi oraya. Hemen kafasına bir yumurtayı kır. Al. Gözleri birden değişti arkadaşlar, fark ettiyseniz. Ya aga ya, ödümüzü kopardın. Ödümüzü kopardın. Tipe bakın, tipe tipe. Dostum ben de seni alt etmez miyim? Üst bir dakika bir dakika, nasıl geçeceğiz biz? Geç hemen. Yumurta alak arkadaşlar. İki tane yumurta kafasına kırsak olmaz mı? Vur bir tane. Ya etki etmiyor. Neyse üstte dur, hemen kaçalım. Üst katta diyor acil bebeğin şeyi yazıyordu. Bir dakika. Kır bunu hemen. Tamam aldık. Şimdi bunu ne yapacağız? Al. Al al, tamam güzel. Ama var ya. <laughs> Yerinde durdu. Okey. Bebeği yatak odasına götür. 2 saattir bize eziyet çektiriyor. Ya göze bak göze. Arkadaşlar bir de ne oldu buraya? Tam tersi oldu aslında, biz buna <laughs> kitap okuyacaktık. Aga ya. Alt kata ne oldu? Şimdi biz buradan geçemiyoruz. Ama atmosferi bayağı bir iyi yaptılar cidden. Kapılar kapalı. Odaya mı geçsek acaba? Neyse geçelim. Sakinleştir diyor. Peki nasıl sakinleştireceğiz biz? Hiçbir şey de alamıyoruz. At içeri hemen.
Peki biz şimdi 5'e doğru peluşu koy. Doğru peluş mu diyor? Evet. Kediye koyacağız galiba. Hayır, kediyi kabul etmiyor. Diğer peluşu deneyelim. Evet, kabul etti. Tam masal kitabını al ve oku. 2 saattir bize eziyet çektiren bebek. Ne okuyoruz biz ya? Arkadaşlar garip sese geliyor. Şimdi ne oldu? Biz bunu sakinleştirmeyecek miydik ya? Bize oyun mu oynuyor bu, ne yapıyor? Şimdi ne oldu arkadaşlar? Aga bebek sen bize ne yapıyorsun ya? Bakalım arkadaşlar ne olacak şimdi? Tamam, açıl hemen. Şimdi kesin şuurumuzu kaybettik yani. Şuurumuzu kaybettik. Daha fazla şimdi başka. Sen bize ne anlatmaya çalışıyorsun? Daireye gir. Arkadaşlar asansörde tekrar mı geldik? Burası kapalı. Aa, bunda ne yazıyor? Hiçbir şey. Asansörü çağır. Gelmiyor tabii ki. Bizim odamız burası değilmiş. Diğer taraf. Bir de sol tarafı seçiyor arkadaşlar. Garip sesler geliyor, bir dakika. Arkadaşlar garip sesler geliyor odada. Oyun biraz korkutucu oldu cidden. <laughs> Kapa kapıyı. Ey bebek sen neredesin şimdi? Bir dakika, garip sesler geliyor oyunda. <laughs> Cidden oyun korku filmine sardı arkadaşlar. Evet böyle şey ilk başlarda oyuncak gibi gözüküyor ama biraz sıkıcı geçiyor ama sonradan çok güzel şeyler yaşıyoruz oyunda. Yukarı gitme, tam, tam tersini yapacağız. Biberonu al ve yukarıya git. Arkadaşlar kendinizi sıkı tutun. Sıkı tutun kendinizi. Peki beyaz tavşan nerede? Gel aşağı doğru. Bir dakika, burada bir şey var. Arkadaşlar çok garip şeyler yaşıyoruz cidden. Tamam, tavşan burada. Ya biberonu versene. Niye biberonu atıyorsun bizim elimizden? Peki bunda da bir şey yok. Bu ne işe yarıyor ya? Tavşancık hadi sen neredesin? Burada bir şey olmadığına göre. Arkadaşlar baksanıza ya, bu robotlar nedir? Bunu elimizden atmamamız lazım.
Şimdi ne olacak? Buraya açtık, yiyecekleri temize yaptık. Arkadaşlar bu sesler ne zaman duracak ya? Her yerde bir robot var zaten. Al bunu. Doktor hediyesi kilitli. Altı ruhta kurtarır diyor. Peki şimdi biz ne yapacağız? Tavşan nerede? Tavşan burada. Tavşan nereye bakıyor? Tabii ki yan odaya bakıyor. Kapı açılıyor mu? Evet. Burası kapalı. Burası da kapalı. Peki burası da kapalı. Ne yapmamız gerek ki? Arkadaşlar asansöre girmemiz gerekmiş. Evet. Biraz şey oldu da. İpucu fazla oldu ama yine sıkıntı yok. İpucu biraz daha azaltabilirdiniz aslında oyunda. Evet, girdik şimdi. Kapat. Rastgele bizi tabii ki odalara götürecek. Kapattı gözlerimizi tekrardan. Bölümü atlattık. Güzel. Şimdi yeni bir bölüme geçiyoruz. Her bölümde daha fazla korku, daha fazla aksiyon tabii ki. Şimdi ne yapacağız bakalım hemen. Uyan, hadi uyansana. <laughs> Aga uyanmışız. Uyanmışız da her yer karanlık. Asansör çöküyor. Baksanıza. En korktuğum fobilerden bir tanesi asansörde kalmak arkadaşlar. Beyaz tavşanı takip et diyor. Tamam, takip edelim dostum. Ne yapalım artık, takip edeceğiz. Etmesek görev bitmiyor. Bu iki kapıdan bir tanesi açılıyor mu? Hayır. Aç buraya diyor tabii ki. Kapatın, tamam neyse. Bebek de burada kapıyı açtı bize. Güzel. Başka odaya geldik bu sefer. Aa, ya neyse kapıyı kapat. Yeni oda, yeni şeyler. Bir dakika. Arkadaşlar bebek masanın <laughs> üzerindeydi. Bir an buraya nasıl geldi? Şimdi nereye gitti? Bebeği yakala diyor. Biz oyuncak mı bebeği yakalayalım? Tamam buraya gelmiş. Arkadaşlar cidden var ya, yatağın yeri çok güzelmiş. Daireyi araştır. Okey. Al bunu. Burada ne var? Piyano bir şey diyor. Bunu kesin bir yere yerleştirmemiz lazım. Boşuna demiyor arkadaşlar yani. Burada ne var? Hiçbir şey. Tamam. Burada da var. Bakın arkadaşlar, bunları bir yere yerleştirmemiz lazım kesinlikle.
Burada da bir şey var mı? Hayır. Camdan gözüküyor mu? O da olmuyor. Hayır. Daireden çıkmayalım. Hemen. Bir dakika. Bebek buraya geldi. Bunları bir yere yerleştirmemiz lazım arkadaşlar. Ama hangi tarafa? Tamam, buradaymış arkadaşlar. Bir tanesini yapıştırdık. Piyanoyu çal diyor. Arkadaşlar dondu şu an. Şu anda piyanoyu çalıyoruz ama yani değişen bir şey olmuyor. O zaman parçaları yerleştirmemiz lazım. Okey. Yo, bu da olmuyor. Piyano. Ya bırak bırak. Şimdi bırak hemen. Bu bize saçma sapan şeyler yaptırıyor. Bebek nereye gittin sen? Okey, buradaymış. Aga sağa doğru bir şey gösteriyor ama nereye gösteriyor? Burada da varmış kağıt aslında. Bir dakika, tamam. Birleştir diyor. Peki bu ne olacak? Bu hiçbir şey yaramıyor mu şu anda? Arkadaşlar değişik şeyler yaşıyoruz ama yani şimdi biz bunları nasıl yapacağız? Bu da girmiyor. Tamam, bir parçaların yerini bir görelim arkadaşlar. Bırak bırak, bir piyanoyu bıraksana bir. Bebek de bir ayrı gülüyor, bizi sinir ediyor. Bir bırak parça arayalım arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok cidden. Parça bulamazsak bölüm bitmez. Burada da bir parça daha varmış. Bir buna da koyalım. Tamam, 3'te 3 oldu, bitti. Şimdi piyanoyu bir tekrardan çalalım. Bebek geldi önümüze doğru. Arkadaşlar kesin ve kesinlikle değişik şeyler yaşayacağız kesin. Çünkü piyano bittikten sonra kesinlikle bebek çıldıracak. Evet, gördüğünüz gibi. Bu bir anahtar mı? Daireyi araştır. Asansör giden kapı kilidini aç. Peki şimdi ne oldu? Çömel diyor. Arkadaşlar en kötü fobimlerden bir tanesi böyle kötü yerlere girmek cidden. Yani böyle nefessiz kalan yerlere girmekten nefret ediyorum. Ben buraya girmek istemiyorum.
Al bunu hemen. Kaydı dinle diyor. Tamam, bunu nereye koyacağız şimdi? Eğil hemen, bunu bir al. Galiba tekrardan gitmemiz lazım. Orada müzik çalar falan olması lazım. Aga bizi çıldırtma buradan. Umarım geri döndüğümüzde bir şeyler değişmez. Okey. Kaydı oynat diyoruz. Anahtar al ve kapıyı aç diyor. Hangi kapıyı bahsediyor şu anda? Arkadaşlar hangi kapı? Pardon, bu hani tavşanla ilk geldiği zaman var ya arkadaşlar, bu kapıyı diyor. Evet. Tamam, güzel. Bunlara bu kapıları bakmasak sonra sıkıntı yaşarız. İlk önce bunlara bir bakalım. Güç kapalı diyor. Tamam, şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi biz ne yapacağız? Başka bir kapıyı açtı arkadaşlar. Burası da kapalı. Bir sürü posta var buralarda her yerde. Bu kapı da açılmıyor. Bu da. Burada ne yok? Kral geldi yakında. Bunu da aç. Burada güç şey varmış. Tamam, güzel. Sigorta kutularını araştır. Okey. Bir tane sigorta aldık. Şimdi buradan bir şey yapacak mıyız? Hayır. Sigorta kutusu nereye düştü? Yere düştü. Hemen tekrar takalım bir. Güç yok diyor. Nasıl güç yok şimdi? Ama taktık biz şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi biz ne yapacağız? Bunu bir kapatalım hemen. Tamam, bir tanesini takmışız. Son bir tane kalmış. O da galiba burada. Onu da bir getirelim hemen. Al bunu. Yerleştir hemen. Yanlış sigorta diyor. At bunu. Başka sigorta olması mı lazım acaba? Buraların içine bakmamız lazım. Okey. Tamam, bu da çalıştı arkadaşlar. Asansör durumu güç yok. Nasıl oluyor şimdi o? Arkadaşlar bir diğerisi kapanıyor, bir diğerisi. Biraz saçma oldu sanki. Diyor ki bebeğin sigorta çalmasını engelle. Nasıl yapacağız onu? Tamam. Patladı şimdi o. Yeni sigorta mı alacağız acaba? Umarım tekrardan çalmaz. Yine aldı. Ya sen bir git buraya doğru. Seninle uğraşamam ben. Benim sigortalarıma dokunma.
Tamam, buraya yerleştir. Bir dakika ya, yere düştü. Hem yerinde durmuyor. Vurduğumuz zaman da ses çıkartıyor. Okey, yeni sigortayı al. Yerinde dur, uslu ol hemen. Uslu ol. Ya aga çalma çalma, bizden çalma. Yapacak bir şey yok. Bu kesinlikle bir şeyler yapıyor yani. Bizim burada bunu engellemek için yapacağımız hiçbir şey yok arkadaşlar. Buralardan bir şey bulmamız lazım. Umarım bir şey vardır yani. Bu nedir? Hiçbir şeye yaramıyor. Arkadaşlar şifre var ya. Peki biz bunu nasıl bulacağız şimdi? Bu da sıkıntılı aslında. Tamam, ne yapmamız lazım? Bir dakika. 43, evet, 4 yazıyor orada. Şifre var ama yok gibi. Üstte de böyle yine robotlar var. Arkadaşlar şimdi biz burada ne yapacağız? Okey. Yani buralarda şifrenin devamı olması lazım. 43. 43, okey. Yani yapmamız biraz zor olacak cidden. Açıldı mı? Evet. Rastgele tıkladık, açıldı arkadaşlar. Peki burada ne var şimdi? Bebeğe sigorta çalmasını engelle diyor ama burada bir şey yok. Galiba bebeği buraya koyacağız arkadaşlar. Evet. Koy hemen buraya doğru. Ya başka yapacak bir şey yok ki. Okey, bebeği içine koyduk. Bakın arkadaşlar şimdi sesi gitti. Neyse güzel yani bayağı ipuçluymuş ama yapacak bir şey yok. Bir dakika, bu sigortayı almam hemen. İkisini de çalmış tabii ki. Zaman kaybeder mi bu? Asansöre geri dön diyor. Okey, hemen gidelim. Aga ya. Ya şimdi başımızın belası oldu tekrardan. Ben gideceğim. Mecburen gideceğim yani. Yapacak bir şey yok. Sen bu sefer bana engel olamayacaksın. Tipe baksanıza. Tipe bakın. Tipe tipe. Geç buraya arkadaşlar. <laughs> Hemen çalıştır asansörü, gidelim hemen buradan. Yapacak bir şey yok. 19, 10, 18 saniyede resmen bu bebek bizi çiğner. Ya git buradan. Korkmuyorum ki, korkmuyorum. Korkmuyorum. Ha bak böyle yapıyorum hatta. Korkmuyorum. Ama var ya cidden uyanmak için basıyor. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün sonuna geldik. Sizlerden ricam arkadaşlar beğeni butonuna tıklamayı unutmayalım. Bir sonraki The Baby Yellow videosu için arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.